İşaretle mücadele başladı. İki takıma da başarılar diliyoruz. ESL Milangas müsabakası. İlk atak ESL'nin olacak. Yasin. Batu'ya bıraktı. Batu. Arda. Orada Ahmet'e çarpan top. Taç. Arda hemen kullandı taç atışını. Çağan'la oynadı. Çağan yanına Rüzgar sokulmuştu. Sağda Doruk'la oynadı. Ters kanatta Yasin. Eksik başladı Milangas. Çağan kaptırmadı topu. Rüzgar'la oynadı. Orta alanda Rüzgar. Solda Arda döndü geriye Yasin. Hazırlık paslarıyla atağa çıkacak. ESL Yasin topla birlikte ilerledi. Yasin pasını aktardı. Gol pozisyonu dışarıya attı Batu. Birinci dakika gole çok yaklaştı ESL. Batu'nun şutu. Out. Burak kaybetti topu Burak. Taç. Basit bir top kaybı. Çağan kullanacak taç atışını. Yaya doğru İbrahim. Akkuş düşüncesi. Sıçradı ama yetişemedi Akkuş. Bir taç daha. Ege. Rüzgar. Doruk. Top kaybı orada. Top kaybeden Yasin. Biraz gerisinde kalınca oyun alanını terk etti top. Taç atışı hemen kullanıldı. Bir top kaybı da Milangas'tan geldi. Kontra atak şansı. İbrahim koştu. Arda, İbrahim kaybetti. İsmail hemen girdi devreye. Taç. Akkuş pasını aktardı Yasir. İsmail orada. Rüzgar orada. Hakem çaldı düdüğü. Kayma yasak olduğu için. Batu sağda. Çağan pas istedi. Biraz kısa kaldı ama yetişti bu topa. Doruk ondan Rüzgar'a. Rüzgar'dan Batu. Tekrar Çağan kendini göstermişti. Batu. Orada iki oyuncu arasındaki anlaşmazlık. Akkuş topa sahip olmayı başardı. Ayağının dışıyla pasını aktarmak istedi. Geçmedi top. Çağan baktı kaleye, yerden vurdu. Kalecide kaldı bu top. Yasir Akkuş, bir top kaybı daha Milangas'ta. Bir atak daha seyredeceğiz ESL için. Yasin, Arda geriye Rüzgar. Sağda Doruk. En geride kalecisi Ege'ye döndü. Ege. Orada 3 oyuncu var. Akkuş çaldı topu. Akkuş vurdu. Ege kurtardı.
Defansta hata geldi ESL'de. Köşe vuruş paslaşarak kullanıldı. Akkuş savunmadan döndü. Az önceki hatada Akkuş şutu çekmişti. Ege gole izin vermedi. Taç atış kullanıldı. Çağan koştu. Top hızlı. Taç. Doruk. İbrahim. İbrahim. Top hala onda. İbrahim sıyrılamadı Yasin'den. Estetik bir pas denemesi. Müdahale var. Bir taç daha. Batu. Çağan yerde kaldı. Karar devam. Müdassır. Yasir. Akkuş kendini gösterdi. Yasir sıyrıldı rakibinden. Batu var karşısında. Yasir vurdu. Ege çıkardı. İki güzel hareket. Yasir vurdu. Üzerine gelen topta hata yapmayan Ege. Sağ kanattan kullanacak köşe vuruşunu Milangas. Yasir yaptı ortasını. Yayda İbrahim, bir kez daha Ege. Harika kurtardı bir kez daha. Kalesini gole kapattı. 30 saniyelik bölümde. Arda arkadaşlarına baktı. Bastı topa. Doruk. Rüzgar bıraktı. Tekrar Arda. Sağ kanatta Çağan vardı. El beklentisi var. Yasir. Akkuş. Gol pozisyonu. Akkuş top ağlarda mı? Evet. Akkuş'un golü 1-0. Milangas öne geçti. 5. dakikada Akkuş'un golüyle skor 1-0. Arda santradan yokladı kaleyi. Yasir'den dışarıya taç. Batu kullanacak taç atışını. Ters kanatta Doruk. Topla buluştu Doruk. O da kaleyi düşündü. Savunmadan döndü. İbrahim. 2 oyuncu arasından çıktı ama Batu geldi oraya. Döndü geriye Yasin.
Yasin.
Müdasır. Akkuş. Bir taç daha. Yasir. Ayak koyan Doruk. Yasin. Arda. Akkuş söktü aldı rakibinden. Solda Yasir, sağda Burak var. İkinci gol şansı Ege çıkardı.
Köşe vuruşu hemen kullanıldı. Akkuş, Yasir, açısı dar. Yasir dışarıya attı. Kötü bir vuruş. Kale vuruşu hemen kullanıldı. Batu. Solda bindiren Rüzgar vardı. Akkuş'un faulü. Serbest vuruş dedi hakem. Orta alanın solundan kullanacak serbest vuruşu ESL. Topun başında Arda var. Barajda Müdasır ve İsmail. Düdük geldi. Arda, Rüzgar, ondan Çağan'a. Çok kötü bir pas Çağan'dan Yasir. Arda geldi oraya. Çaldı rakibinden. Sıyrıldı da Yasir'den pası Batu. Karşısında İbrahim var. Batu sıyrıldı rakibinden, son bir temas. Out. Apo. Burak. Uzun pas Yasir'e doğru. Yasin. İki oyuncu arasından çıkamadı. Akkuş. Yasin hatasını telafi etmeyi başardı. Çağan pres var orada. İsmail taç atış kazandırdı takımına. Akkuş indirdi göğsüyle. Sağda İbrahim vardı. Savunma girdi araya. Kontra atak ESL için. Batu baktı kaleye. Batu vurdu. Apo çıkardı. Bu defa Milangas'ın atağı. İsmail. Akkuş. Tekrar İsmail. Arka direkte Yasir var. Yanına sokulan Burak. Ayağının dışıyla pasını aktardı Akkuş, gol pozisyonu. Çalım atmayı denedi. Yapamadı bunu. Taç. Maça her iki takım da hızlı başladı. <clears throat> Karşılıklı pozisyonlar, karşılıklı şutlar. Tek gol var. İlk 8 dakikalık bölümde Milangas'tan geldi o da. Faul dedi hakem. Serbest vuruş. ESL kullanacak serbest vuruşu. Arda vurdu. Apo çıkardı. Sert ve düzgün bir şut Arda'dan. Apo gole izin vermedi. Köşe vuruşu ön direğe doğru Apo. Topa sahip olmayı başardı. Kontra atak Yasir dediğim anda Çağan girdi araya. Yasin kaybetti. Yasir aldı. Sıyrıldı Çağan'dan. Yasir karşılıklı. Düzeltiyorum. İyi çalımlar. Sonuncusu savunmaya takıldı. Faul var orada. Doruk hemen kullandı serbest vuruşu. Rüzgar baktı arkadaşlarına. Solda Yasin. Arda. Kaybetti Arda. Öncesinde faul var.
Yasin, Müdasır diziyle aktardı pasını Akkuş, bıraktı Burak. Batu'nun teması taç. <clears throat> İbrahim uzun bir taç atışı. Akkuş kafa vuruşunu yaptı. Ege. Yasin. Sağda Batu vardı. Yerini Çağan'a bıraktı orada. Çağan sağ kanatta top istemişti. Basit bir top kaybı. Birinci bölgede Ege çıktı aldı kalesinden. Rüzgar. Batu. Pası Arda. Sağda Rüzgar. Geçti İsmail'i. Arda vurdu. İbrahim'den döndü. Ege'ye kadar geldi top. Ege. Solda Yasin. Doruk. Arda. Rüzgar. Akkuş'un müdahalesi. Akkuş. Tek tek sıyrıldı rakiplerinden Ege. Ardından Yasir tamamladı. 2-0. Harika hareketler Akkuş'tan. Golü ona yazsak daha doğru olur. Ege çıkarmıştı. Ardından Yasir tamamlayan oyuncu. Skor 2-0. Santra kullanıldı. Batu'nun dokunuşuyla Arda, Yasin, tekrar Arda. Rüzgar, Yasin, Çağan koştu. Yasin, Arda arka direğe doğru, son anda İsmail. Harika pas Arda'dan. Çağan'dan önce İsmail girdi araya. Korner. <clears throat> Taç atışıyla atak tazeleyecek ESL. Arda, Yasin, baskı var. İbrahim çaldı rakibinden. İbrahim iki oyuncu arasından aktardı pasını. Akkuş son anda Doruk. Üçüncü gole izin vermedi ESL savunması. İbrahim, üçüncü gol gelir mi? İbrahim, Ege. Üst üste kritik kurtarışlar. İki gol yese de daha fazla kurtarış yaptı ESL kalecisi. Karşı atak Arda, İbrahim, düzeltiyorum İsmail. Şimdi de İbrahim. Akkuş, Batu girdi araya. Burak'ta kaldı. Yasir kaleciyle karşı karşıya, bir kez daha Ege.
Rüzgar. Çok iyi pas. Batu. Birinci gol gelir mi ESL'de? Apo. Top Rüzgar'da kaldı. Rüzgar. Arda. Sol ayakla denemişti. Savunmadan dışarıya çıktı. Korner. Köşe vuruşunu kullanacak Çağan. Ceza alanında sadece Arda vardı. Paslaşarak kullanıldı. Tekrar Çağan. Geriye Rüzgar. Batu. Çağan. Pasını aktarmak istedi. Müdasır. Rüzgar. Çağan. Geriye Doruk. Solda Yasin. Burak var karşısında. Top kaybı Yasin'den. Yasir çaldı ondan. Yasir son anda Doruk. Akkuş, Burak. Bir kez daha Akkuş düşüncesi. Taç. Çağan kullandı taç atışını. Doruk. Batu. <clears throat> Arda. Rakibini yatırdı yere. Ardından serbest vuruş kazandırdı takımına. ESL oyuncusu Arda. Arda topun başında. Barajda İsmail ve İbrahim. Düdük geldi. Arda çok kötü vurdu. Out. Apo. Akkuş. Batu'nun teması. Taç. İsmail.
Gel sen.
İbrahim'le oynadı. Sağda Burak var. İbrahim. Burak'a doğru. Pas kısa kaldı. Yasin kontra atak. ESL için Batu. Pası Arda. Tekrar Batu'ya doğru. Rüzgar. Yasin dışarıya attı. Etkili geldi. <clears throat> ESL yararlanamadı bu fırsattan. ESL oyuncuları Burak. Pası rakibe. Rüzgar. Batu. Akkuş girdi araya. Kazandı topu. Rüzgar. Çağan. Tekrar Rüzgar. Solda Arda.
İbrahim ayak koydu. Taç. En arkaya Yasin. Batu gelişine vurdu. Apo son anda top yön değiştirmişti. Gol izin vermedi. <clears throat> Müdasır. İsmail. Ortada Burak. Burak geçti rakibini. Pası Akkuş. Solda bomboş Yasir. Gol pozisyonu. Şut çekmesine izin vermedi. Yasin yerde kaldı. Karar devam. Müdasır kullandı taç atışını hemen. İsmail oynadı. İsmail. Solda Akkuş, sağda İbrahim vardı. Akkuş'la oynadı. Müdasır. Arda. Rakibin üzerinden aşırttı. Harika geçti rakibini. Dediğim anda İsmail. Bacak arasını yedi ama topa tekrar sahip olmayı başardı. Akkuş. Yasin orada. Savunmasında dikkatli. Rüzgar. Batu iyi geldi ESL. Bıraktı Arda'ya. Arda geçti, indi çizgiye. Çevirdi içeri, topu ağlarda. 2-1 oldu maçın skoru. Burak'ın dokunuşuyla santra kullanıldı. Akkuş. İsmail. Tekrar Burak. Solda Yasir koşuyu gösterdi. Burak iki oyuncu arasından çıktı. Pası Yasir. Üçüncü gol şansı top ağlarda hemen karşılık verdi Milangaz. 3-1. Burak harika bir asist çıkardı. İki oyuncu arasından çıktı. Verdi pasını Yasir'e. Tamamlayan o oldu. Skor 3-1. Fark tekrar 2'ye çıktı Milangas için. İbrahim Akkuş indirdi göğsüyle. Önünde Burak var. Döndü geriye. İbrahim. Ortada Müdasır. İsmail'den önce Yasir.
Bize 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 bize.
Çağan. Yasin. Arda. Akkuş çaldı. Yasir. Dördüncü gol şansı Yasir. Son anda savunmada Doruk.
İsmail. Müdasır. İsmail. Müdasır'ın kontrolünde. Taç.
Oynamayın şunu ya.
Burak topun başında. Düdük geldi Burak. Etkili bir vuruş yapamadı. Out. Ege hemen kullandı. Çağan. Uzun top. Batu. Kontrolü başarılı. Sıyrıldı İbrahim'den. Son temas İbrahim'den geldi. Korner. Batu. Rüzgar. Savunma. Arda. Taç atışını hemen kullandı. Geriye Yasin'le oynadı. Farkı azaltma çabaları ilk yarının son bölümünde ESL takımında. Yasin. Pas attığı noktada hiçbir takım arkadaşı yok. İsmail. Müdasır. Anlaşmazlık var iki oyuncu arasında. Taç. Çağan. Uzun bir taç atışı. Yayda Arda vardı. Savunma. Tekrar Çağan. Çevirdi içeri. Arda gol pozisyonu dışarıya attı bir kez daha Arda. Out. Akkuş. Harika pas. Yasir. Burak top istedi. Ona doğru pas biraz gerisinde kaldı. Batu da orada açısını kapatmıştı Burak'ın. Taç. İbrahim. Müdasır.
İsmail yaklaş topa.
Burak.
Güzel kuru.
Burak. Yasir'e doğru top hızlı. Ege kalesinden çıktı aldı. Verdi pasını Batu. Top kaybı Akkuş. Faul var. İlk yarıda son dakikalar. Skor 3-1. Milangas önde. <clears throat> Düdük geldi. İsmail geldi. Vurdu. Barajdan döndü. İbrahim şık geçti. Pası Akkuş kendi arkadaşından döndü. Atak sürecek dediğim anda top kaybı Burak'tan. Basit bir top kaybı. Uzun bir taç atışı Arda'ya doğru. Müdasır. Akkuş bacak arası denemesi sıyrıldı rakibinden. İbrahim.
İbrahim pası rakibe. Rüzgar. Arda indirdi göğsüyle. İbrahim'den dışarıya. Taç. Rüzgar kafa vuruşunu yapamadı. Kaleciyle karşı karşıya kaldı bir an. Arda'nın taç atışında kafa vuruşunu yapamadı. Out. Kale vuruşunu kullandı Apo. Müdasır. Birinci bölgede pres var ESL'de. Müdasır gelişi güzel uzaklaştırdı. Ortada top Çağan'da kaldı. En geride kalecisi Ege'ye döndü. Ege tekrar Çağan. Akkuş'un baskısı. Pası Arda. Sağda Rüzgar koşuyu gösterdi. Ona doğru Müdasır. Savunmasında dikkatli. Ayağının dışıyla pas kısa kaldı. Yasin savunmada Müdasır. Apo. Arda. Çağan Apo. Yasin. Çağan pas kısa kaldı. Yasir girdi araya. Çevirdi içeri. Hiçbir arkadaşı yok orada. Taç. Aynı noktadan bir taç atışı daha kullanacak ESL Yasin. Batu. Burak'ın baskısı. Pası Yasin. Bastı topa. Uzun pas. Harika pas Arda'ya. Arda kontrol başarılı. İçeri çevirdi. Doruk dışarıya. Direkten dışarıya. Taç. Farkı 1'e indirmeye çok yaklaştı ESL. Doruk'un şutu. Direkten dışarıya. İsmail harika geçti. Burak'ın pası. İsabetsiz. Rüzgar gol pozisyonu. Rüzgar vurdu. Korner. Üst üste şutlar ESL'de. Ya direğe takıldılar ya da Apo'ya. Out.
Son saniyeler ilk yarıda. Ege kullandı. Akkuş, Yasir depara çıktı. Yasir yan ağlarda. Korner. Yasir yaya doğru. Savunma uzaklaştırdı. Batu pası Arda. İkinci gol şansı Ege. Düzeltiyorum, Apo çıkardı. Atak sürecek. Doruk tekrar Arda. Topu oyunda tutmayı başardı. Arkaya Rüzgar. İndirdi topu. Geçti Yasir'i. Düzeltiyorum. Müdasır'ı geçti. Çevirdi içeri Akkuş. İsmail. Ondan Yasir'e. Yasir. Akkuş. Akkuş. Rüzgar. 5'e 3 geldiler. İbrahim girdi araya. İlk yarıda son düdük. Milangas 3. ESL 1.